Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılışı videosu çekeceğim. Bakın, kargo açılışı yani. İlk defa çekiyorum ben bunu. Yani ilk defa çekeceğim. Şimdi açıyorum kargomu. Kargomun ne olduğunu size söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Ay, içinden pat pat çıktı. Heh, tamam, doğru. Ben yanlış kargo sandım. Arkadaşlar kargomu gösteriyorum. Zaten gördünüz. Roblox kargosu. Arkadaşlar bunu biz, biz dün otele gittik. Yani dün oteldeydik. Arkadaşlar otelde bu, bunun bir ta, bunların bir tanesini üç yüz yirmi T L'ye satıyorlar. Trendyol'dan bir, bu setini üç yüze aldık. Bakın. Set böyle. Çok güzel. Ama Roblox'un asıl karakterleri yok ya. Abi de yüzleri değişebiliyor. Neyse. Roblox bu şey de var. Şimdi açalım. Kargo birazcık bir şey olmuş. Dın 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 dın. Çıktı. Aa, arkasından böyle bir yer çıktı. Ben bunu kullanırım. Ve evet, çok güzel hepsi. İlk öncelikle ben bunu çıkartacağım. Nasıl çıkıyor bunlar ya? Heh. Çok güzel. Figürler yanında dursun. Oğlum şurada robot gibi bir şey var. Bunun şapkaları falan çıkıyor mu? Aa, çıkmıyormuş da kafası çıkıyormuş. Zaten değişen kafalar var, onları gördüm. Bu da güzelmiş, kafaları da oynuyor. Bakın. Aksesuarlara sonra geçeceğim ben. Burada şöyle biri var. Bakın. Şimdi o bu da değişikmiş. Roblox'un güzel bir karakteri. Aa, bunun şapkası çıktı. Demek ki şapkalar çıkıyormuş. Bakın. Böyle. Şimdi şunu çıkartalım. Bu da güzel. Bu birazcık Minecraft karakterlerin. Bunlar birazcık şunlar Minecraft karakterlerine benziyor. Yani Roblox karakteri dediğim böyle olur. Yani şimdi aksesuarları çıkartacağım. Bir tane kılıç var burada.
İlk öncelikle kılıcı çıkaracağım. Demek ki ellerine takılıyor. Kılıç bu. Farklı bir kılıç daha var. Galiba herkesin kendi kılıcı var. Çıkmıyor ki. Heh, zor olarak çıkardım. Bu da güzel. Roblox kaykayı gibi bir şey var. Bu ne? Bantlı mı bu? Heh, çıktı. Aa, yanında parmak kaykayı geldi. Bakın. Galiba bunları böyle yapmamız için. Şimdi değişik değişik kılıçlar var. Şöyle yeşil bir kılıç var. Onu da göstereyim hemen size. Böyle bir kılıç var. Zor çıkarması. Yani bunları. Bu ne be? Bu ne? Ee, e, kırık bir parça mı gönderdiler? Aa. <laughs> Parça uçtu. Arkadaşlar ben hemen parçayı alıp geliyorum. Arkadaşlar parçayı alıp geldim. Şimdi iki tane değişik parça var. Acaba bunlar ne? Şimdi böyle bir parça var. Bir de böyle bir parça var. Acaba bu böyle mi? Ha, galiba. Galiba böyle bir cihaz. Başka bir şey de olabilir. Neyse bilmiyorum. Şimdi silah var. Uçtu. Böyle bir silah var. Değişik. Ve en güzelleri. Değişen yüzler. Ah. Gözükmedi. Bakın değişen yüzler. Bundan üç tane var. Hepsinin yüzünü değiştirebiliyoruz. Çıkmadı. Bu ne ya? Bantlı mı? Heh, sağ sol çıkardım. Böyle şöyle bir yüz var. Roblox'taki yüzler işte de. He. Bu yüz bu adam, bu yüzler bunu, bu adam için. Ha, ya da diğerlerini de takabiliyoruz. Ha, diğer yüz burada. Şimdi sonuncu yüzü çıkartacağım.
Evet, son yüzü de çıkardım. Şimdi inceleyelim. Ben bu adamdan başlayacağım. Şimdi şapkası falan çıkıyor. Burası da çıkıyor. Mesela ben şuna böyle bir kafa taktım. Bakın oldu böyle. Şapkasına da geri yerleştirdim. Şapkasını ve kafasını çıkardım. Orijinal kafasını takayım geri. Şimdi acaba diğerlerinin şapkası çıkıyor mu? Mesela bunun. Çıkıyor hepsinin şapkası. Hepsinin şapkasını değiştirebiliyoruz. Yani bildiğiniz oyuncak işte. Yani çok güzel oyuncak. Buna çok güzel oyunlar yapın mesela. Mesela bunun şapkası da çıkıyordur, değil mi? Yok. Bunun şapkası galiba buna takılı. Yok, değil. Yok. Bunu ben çıkartamadım. Belki çıkartırsam size gösteririm. Mesela şöyle bir şey var. Bu birazcık çamur adama benziyor. İsmini öyle uydurdum ben. Bununki de çıkıyor olması gerekiyor. Neyse, ben bazılarınkini çıkartamıyorum galiba. Evet, ben bazılarınkini çıkartamıyorum. Ay yok, çıkıyormuş bunun da. Sadece biraz zorlamam gerekiyor. Yok, ben şu anlık yapamadım bunu. Hmm, böyle bir robot var. Bu da bayağı değişik gözüküyor. Bakalım bunun şapkası çıkıyor mu? Bunun şapkası da çıkıyor galiba. Aa evet, bunun çık-, bununki çıktı. Bunun şapkası da değişikmiş bayağı. Hmm. Bununki. Bununki de çıktı. Neyse, ben hepsini şöyle çekeyim de. Aa, kafalar gidiyor. Ben hepsini şöyle size dizeyim. Bakın bir de şöyle eklemleri de var. Bakın. Yani şöyle figürler de yapabiliyorsunuz. Şöyle şeyler de yapabiliyorsunuz mesela. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Böyle mesela bu karelerin de eklemleri var. Ama eklemlerini hareket ettirmek zor galiba. Var değil mi ya bunun eklemi? Ha, var. Ama bayağı zor yapmak. Aa, buraları da çıkıyormuş. Yani takıp çıkartıp değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ben hepsini teker teker karşınıza dizeyim. Bu bir.
Bu iki. Bu üç. A, dur. Bu üç. Bu dört. Evet, bu dört. Neyse, bu durmuyor. Ama bu dört. Hatta şöyle. Bakın bu dört. Bir dakika, şunları şöyle dizeyim. Bu dört. Şimdi sığmadığı için arkaya koyacağım bunları. Bu beş. Hatta şöyle bir tık öne koyayım da diğerinden destek alsın. Neyse arkadaşlar, bu kare olanlar tam durmuyor. Bu beş. Bir de bu altı. Tabii şapkasıyla birlikte altı. altı. Aa, şunun kafası çıkmış. Arkadaşlar bakın, bunların hepsini Trendyol'dan üç yüze aldık. Şimdi gittiğimiz otelde bunların teklisini, mesela bunu sadece üç yüz yirmiye satıyorlardı. Acaba em, gittiğimiz otelde hepsini almak ne kadar ediyor? Şimdi sayayım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç yüz, üç yüz yirmi çarpı altı, bin dokuz yüz yirmi T L ediyor. Üf, bayağı fazlaymış. Yani bunun bir tane, bunların tam setini biz üç yüze aldık. Yani şey, otelde bunların hepsini bin dokuz yüz lira satıyorlar. bin dokuz yüz lira falan. Aa, bunun yüzleri de ters olunca değişiyor. Mesela bunun yüzü böyleyken ters çevirdiğimizde daha değişik oluyor. Yani bu da bir yüze benziyor. Şimdi kaykayı var. Kaykayını inceleyelim. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen gelip gel ben hemen bir yere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu içinden çıkan kaykay birazcık zor oynanıyor ama oynadıkça böyle bu tekerleklerin dönmesi daha iyi oluyor. Şimdi mesela burada bir tane kocaman bir paspas var. Bakın şimdi. Daha büyük yapacağım. <laughs> <laughs> Çok güzel. Ay. Aa. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi mesela bunun şeylerini değiştirelim bakalım. Bu arada şöyle bir şey de varmış. Bunun mesela altını çıkardım. Şunun da altını çıkardım diyelim. Bu şekilde bir karakter yapabiliyoruz mesela. Geri takalım. Mesela bende Minecraft oyuncakları da var. Onların altıyla da değişiyor diye biliyorum ben. Çünkü aynı yapıdalar. Şimdi mesela bunun bütün kafalarını deneyelim. Şimdi bu orijinal kafası. Şimdi bu kafayı deneyelim. Bu güzel durdu biraz. Şimdi neredeyse Roblox'un ilk kafasına bakacağım. Yani göstereceğim. Neredeyse Roblox'un bu ilk kafası diye biliyorum ben. Yani öyle biliyorum. Bu da güzel. Aa, ben bir şey fark ettim. Bununla bundaki yüz aynı. Bakın. Hı. Şimdi bütün silahlarını size göstereceğim. Böyle bir silah var. Nasıl atılıyor ya bu? Galiba şöyle. Evet, buradan nişan alıp piu. Şimdi mesela bunun eline takayım buna. Bakın arkadaşlar nasıl takıldığını da göstereyim. Kolunu böyle açıyorsunuz. Bakın şurada bir boşluk var kolunda, şurada. Hatta siyah da belli olmuyor, bir dakika. Kahverengi de belki oluyordur belli. Heh, evet bakın şöyle bir boşluk var. Ona bunlardaki şöyle şeyleri bu şekilde geçiriyoruz. Böyle de kullanabilirsiniz bu arada. Ben böyle kullanacağım. Bunu da takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hey sen, hey sen çabuk kan Rüzgar Efe Gezici'nin kanalına abone ol, yoksa seni vururum. Tamam mı? Tamam.
<laughs> Böyle güzel oldu. Şimdi bu birinci silahımızda. İkinci bayağı değişik. Bunun nereden tutulduğunu göstereyim. Hepsini ben aynı adamda deneyeceğim. Kare daha kolay çünkü. Bakın bunda şu ince yerden. Bakın. Şu ince yerden yapacağız bunda da. Bakın takayım. Bir dakika. Evet, bayağı iyi. Bayağı bayağı güzel. Şimdi sonraki silahımız bu yeşil şey. Yani yeşil kılıç, ismini unuttum biraz önce. Mini mini bir kuş doğmuştu. Penceremi konmuştu. <laughs> Rob şarkı söyleyen Roblox karakteri. Böyle ona benzeyen kırmızı bir kılıç var. Biraz öncekine benzeyen. Ve son değişik bir tanesi daha var. Şu şekilde. Bu da bu şekilde takılıyor bu arada. Galiba bu şuna. Evet. Bu kılıç mesela şuna galiba. Evet. Buna. Hemen takayım. Takılmıyor ki. Nasıl ya? E takılması gerekiyor. Bir dakika, tersle denedim, olmadı. Aa, aldığım şey takılmıyor. Acaba ters mi takıyorum? Ya. Neyse, bununla bu takım işte, bakın. Bunda böyle, bunda da aynı şekil ama bunun eline takılmıyor. Galiba bu şeylerin eline takılmıyor. Yuvarlakların eline takılmıyor bu. Aynen, evet. Bu yuvarlakların eline takılmıyor bu. Bunlar yani birazcık zorlarsanız takılır galiba. Bakalım. Evet, birazcık zorlayınca galiba giriyor. Ama ben şu an yapamadım. Evet, şimdilik bunları takabiliyorum ben. Evet, bütün silahları gösterdim. Şimdi mesela bir tane karakter yapacağım. Hmm. Şöyle yapayım.
Bunun gövdesini bununla değiştireyim. Şimdi bunun altında bunu değiştireyim. Böyle dünyanın en saçma karakterini yaptım. Ama aslında birazcık da güzel oldu. Bunun gibi karakterler yapabiliyorsunuz işte. Şimdi bunları tabii geri hangisinin hangisini bilmeniz gerekiyor. Ben biliyorum ve bu paketi ilk defa sizde açtım. İlk defa açtım yani. Şöyle. Hemen yapayım bunları. Aa, bir şey deneyeceğim. Acaba olacak mı? <laughs> Şuna bakın. Ha. Vücutsuz da yapabiliyormuşuz. Kolları da çıkıyorsa tamamen değişik bir karakter yapabiliyoruz demektir. Bakayım. Ha, kolları çıkmıyor galiba. Evet, kolları çıkmıyor. O kadar da değilmiş. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunları Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Bunları. Bu altılı set üç yüz T L. Ve içinden bu çıkıyor. Birazcık da bunu patlatalım. Bakın şimdi. Ay. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ha.